Değerli misafirler, bugünkü heyecanımızın bir sebebi de teknolojide ciddi bir dönüşümün içinde olmamızdan kaynaklanıyor. Biliyorsunuz Microsoft bu sene 40. yılını kutluyor ve Bill Gates'in vizyonu her eve bir bilgisayar vizyonuydu. Tabii bu 40 yıl süresi içerisinde hep birlikte tecrübe ettiğimiz değişimlerde bu vizyon da değişikliklere uğradı. Günümüzde de yepyeni bir çağa giriyoruz. Aslında bu tabii dönüşümler doğal olarak yeni değil. İş dünyasında bilgi teknolojinin ilk fayda sağladığı dönemleri hatırlarsanız mainframe'ler kullanılmaya başladığı zaman finans ve muhasebe bölümlerinde ki süreçlerde ciddi bir otomatikleşme yaşandı ve firmaların çok hızlı bir şekilde ölçeklenebilmesine ve büyümesine olanak sağladı. Daha sonra hayatımıza mini bilgisayarlar girdi. Üretim kaynak planlama, MRP, MRP2 gibi süreçlerle üretim süreçlerimizde verimlilik artışı yaşadık. Ama asıl fayda istemci sunucu çağı dediğimiz bilgisayar kullanımının işletmelerde yaygınlaşması, her masaya ulaşması ve aynı zamana denk gelen bütün şirket içi süreçlerin, birbirinden farklı işleyen süreçlerin birbiriyle entegre bir şekilde otomatize olarak yürüdüğü kurumsal kaynak planlama yazılımlarının hayatımıza ve iş hayatımıza girdiği dönemde yaşandı. Hem yaygınlaşma hem de otomatizasyon ciddi anlamda iş dünyasındaki şirketlerde bir verim artışı, üretkenlik artışı getirdi. Daha sonra internetin bildiğiniz gibi hayatımıza girmesiyle ve şimdi de mobil teknolojilerle bunun genişlemesiyle bu otomatizasyon, bu verimlilik şirket sınırlarını da aşarak tedarikçilerimize, iş ortaklarımıza ve partnerlerin de bu döngüye katılması imkanı sağladı ve bir verimlilikte, üretkenlikte bir seviye daha öteye geçmiş olduk. Şu an ise içinde bulunduğumuz dönemde her şeyin dijitalleştiğini görüyoruz. İnsanların, işte nesnelerin, makinaların internet ortamında birlikte konuştuğu ve ciddi boyutta bir verinin oluştuğu ve bu verinin bulutta işlenerek üzerinde akıllı sistemler adını verdiğimiz, öğrenebilen ve sonuç çıkartabilen sistemleri hayatımıza kazandırmaya başladığını görüyoruz. Tabii bu sistemler aslında izole, bağımsız sistemler değil. Zaten sahip olduğumuz bu kayıt sistemleri, işte ilişki sistemleri gibi zaten yapmış olduğu yatırımların üzerine bir çatı oluşturarak İnsanlar ve nesnelerle ya da makinalarla birlikte gidip gelen bilginin bir geri bildirim şekilde döngüye dönüşmesini sağlıyor. Tabii bu veri, oluşan büyük verinin ve bu akan verinin bir döngü halinde gidip gelen veriyi anlamlaştırdığımız zaman, zengin veri platformlarında işlediğimiz zaman verimlilik ve performans anlamında çok ciddi şekilde fayda sağlayabileceğimiz bir noktaya gelebiliyoruz. Bunun hani somutlaştırmak için birkaç örnek vermek gerekebilir iş dünyasından. Çok basit örnekler. Örneğin bir pazarlamacının müşteri segmentasyonunu yaparken kullandığı özellikleri düşünelim. Bildiğimiz bu özellikler çerçevesinde daha çok geriye dönük verilerin analiziyle belli bir müşteri segmentasyonu yapılır. Ancak bu akıllı sistemlerle anlık, gerçek zamanlı, sahada olan verinin anlık olarak işlenmesiyle sizin hiç bilmediğiniz, o an hiç farkında olmadığınız birçok farklı özellikle bir müşteri segmentasyonunu yaptığınız zaman pazarlama kampanyalarından elde edeceğiniz geri dönüşü düşünebilirsiniz. Ya da bir perakendeci olduğunuzu düşünün. En önemli konulardan bir tanesi mağazalarınıza mal ikmali yaparken, replenishment süreçlerinizde nasıl bir ikmal yapacağınızı, ne oranda, hangi üründen ne kadar göndereceğinizi bilmektir. Bunun da tamamen akıllı sistemlerden anlık satış verilerine göre hesaplandığı şekilde yapıldığı bir sistem hayal edip düşünebilirsiniz. Burada örnekleri tabii ki çoğaltmak mümkün. Bugün içerisinde de zaten size bu konularda bol bol örnek veriyor olacağız. Peki bu dönüşümde Microsoft nerede duruyor? Microsoft'un biraz evvel Selin'in de söylediği gibi kimliği zaman içerisinde değişti. Microsoft şu anda bir platform ve bulut şirketi. Ve vizyonu da dünyadaki her bir bireyin, ölçek, sektör fark etmeksizin her bir kuruma daha fazlasını başarması için güç vermek ve katkı sağlamak. Dolayısıyla bizim işimiz platform ve üretkenlik üzerine yeniden şekillendi. Burada üç ana hedefimiz var bu vizyonun altında. Birincisi bireylere daha yaygın kullanım ortamı sağlıyor olmak. Bu ne demek? Örneğin son dönemde duyurduğumuz Windows 10 işletim sistemi ile birlikte 2 yıl içerisinde aktif Windows 10 çalışan aktif bilgisayar sayısının 1 milyar adet olmasını hedefliyoruz. Bununla birlikte yeni Hologram teknolojisiyle birlikte HoloLens'in kullanılmasından tutun da sensörlere kadar, tabletlere kadar birçok alanda Microsoft bu yaygın kullanımı artırmak için yatırımlarına devam ediyor. Hemen size bu hologram teknolojisiyle ilgili kısa bir video göstermek istiyorum. Eğer şu ana kadar görmemiş olanlar varsa, teknolojinin hayatımızda hangi alanlarda ve nasıl kullanabileceğini çok iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum.
Look around. Technology is all around us. We use it in every aspect of our lives. It enables us to do amazing things. But what if we could go further? What if we could go beyond the screen, where your digital world is blended with your real world? Now we can. This is the world with holograms. What will they enable us to do? New ways to visualize our work.
I have an idea for the fuel tank.
New ways to share ideas with each other.
How are things going your end?
I just put the images in OneDrive.
Perfect.
More immersive ways to play. New ways to teach and learn.
So put the new trap into place of the old one.
No.
And tighten here and here.
New ways to collaborate and explore the places we've never been.
Look at this formation.
Let's take a closer look.
And new ways to create the things we imagine. Because when you change the way you see the world, you can change the world you see. This is Microsoft HoloLens.
Evet, Windows 10'u henüz indirmediyseniz web sitemizden indirip deneme imkanınız var. Tabii hologram teknolojisinin dışında birçok yeni Windows 10 özellik getiriyor olacak. Benim en çok ilgimi çeken bu Continuum özelliği. Cep telefonunuzu, Windows Phone'unuzu alıp herhangi bir ekranın yanına gittiğiniz zaman cep telefonunuzu artık bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Kablosuz bir bağlantıyla televizyonda yansıtarak burada Outlook, Excel deneyiminizi aynı bilgisayarda kullanıyormuş gibi yaşamanız mümkün. Veya ekran çiftleyerek siz Outlook'unuzda ve Excel'inizde çalışırken çocuğunuz YouTube'dan bir video seyretme imkanını sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok etkileyici bir özellik. Bu yaygınlaşma ve deneyimden bahsediyoruz ya, işte buna çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Cep telefonunun bir akıllı cihaza daha akıllı bir cihaza dönüşüyor olması. Bunun dışında Microsoft Edge yeni tanıtıldı. Microsoft'un yeni internet tarayıcısı. Üzerine not almanız mümkün, bunu share etmeniz mümkün. Çok keyifli yeni özelliklerle birlikte geliyor. Aynı zamanda Office 2016 Windows 10'la birlikte çıkıyor olacak. Touch teknolojisine uygun, çok yenilenmiş bambaşka bir Office'le karşılaşacaksınız. Windows 10'u da Office 2016'yı da şu an Microsoft'un sitesinden indirmeniz ve denemeniz mümkün. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Microsoft'un ikinci ana hedeflerinden bir tanesi, bu cesur bir, iddialı bir hedef. Üretkenlik ve iş süreçlerini yeniden tanımlamak, yeniden keşfetmek. Bugün ağırlıklı olarak konuşacağımız konulardan bir tanesi de bu olacak. Özellikle Microsoft'un yeni nesil üretkenlik uygulaması Office 365 ailesiyle Microsoft Dynamics iş çözümlerinin nasıl entegre olup firmalara nasıl bir katma değer sağladığını ve pazarda nasıl Microsoft'u bu noktada ayrıştırdığını görüyor olacağız. Son olarak da Microsoft'un temel hedeflerinden bir tanesi akıllı bir bulut inşa etmek. Bulut teknolojisinin henüz çok başındayız. Şu an bu salonda birçok farklı sektörü temsil eden insanlar olarak bulunuyoruz. İşte Microsoft'un temel hedefi tüm sektörlerin dünyanın neresinde olursa olsun bütün ihtiyaçlarını karşılayacağı kapsamlı bir bulutu hem hibrit senaryo esnekliğinde, yani hem veri merkezinizden hem buluttan kullanacak şekilde bir esneklik sağlayarak inşa etmek ve sizleri üzerlerinde sağlayacağımız zengin veri platformlarıyla da sizin biraz evvel bahsettiğim akıllı sistemleri kurabilmeniz ve bunları da iş dünyasında bir fayda olarak bir avantaja dönüştürmeniz için çaba sarf ediyor olacağız. Burada bu üç temel Hedefin somutlaştığı ürünlere baktığımız zaman üretkenlik tarafında biraz evvel söylediğim gibi yeni nesil üretkenlik çözümü Office 365'i görüyoruz. Daha şimdiden Türkiye'de 5500'ün üzerinde müşterisiyle hızla yaygınlaşan bir üretkenlik çözümü. Keza bulut ortamında bizim işletim sistemi, veri tabanı ve servisleri üzerinde barındırdığımız platformumuz Microsoft Azure. Değerli misafirler, yakın dönemde bulut ortamında canlı sistemleri, ERP sistemlerinin canlı sistemlerini, test geliştirme sistemlerini veya felaket kurtarma senaryolarında Azure'un üstüne taşınmaya başladığını gördük. Açıkçası söylemek gerekirse ben ilk etapta bunların test ve geliştirme platformu, geliştirme sistemlerini veya felaket kurtarma sistemlerini taşınacağını beklerken ve böyle bir beklentimiz varken ve çok ilginç bir şekilde birçok müşterimizin canlı sistemini de buluta taşıdığını, taşımaya başladığını görmeye başladık. Tabii son olarak da Microsoft'un ana yatırım kalemlerinden bir tanesi olan iş çözümleri ailemiz Microsoft Dynamics. Değerli misafirler, Microsoft her yıl Ar-Ge bütçesinin 11 milyar dolara, Ar-Ge bütçesini 11 milyar dolar olarak belirliyor. Ve geçtiğimiz dönemde Microsoft Dynamics ürün ailesi 2.2 milyar dolarla ciddi bir pay aldı. Ve buraya yapılan yatırımlar da aslında pazar paylarındaki artış olarak bizlere geri dönmeye başladı. Bu ciddi yatırımlar ürünlerin uçtan uca müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir bir noktaya gelmesini sağlamış durumda. Peki Microsoft'un hani temel yenilenmiş vizyonundan bahsettik, hedeflerinden bahsettik. Peki Dynamics ekibinin, iş çözümleri ekibinin vizyonu nedir diye baktığımız zaman iki tane temel amacımız var. Yüksek verimlilik sağlamak ve etkileyici, olağanüstü bir müşteri deneyimi sağlamanıza imkan kılmak. Biz bu iki konuyu dinamik işletme olarak tanımlıyoruz. Dolayısıyla bizim size katmaya çalıştığımız katma değer dinamik işletme olma. Pazarda, Türkiye pazarında 3 tane ürünümüz var. Microsoft Dynamics CRM, müşteri hizmetleri, müşteri ilişkileri yönetim çözümümüz ve Microsoft Dynamics AX ve Now. Bunlar da kurumsal kaynak planlama çözümlerimiz. Gün içerisinde zaten bu ürünlerden yoğun bir şekilde sizlere bahsediyor olacağız ve bunları size tanıtıyor olacağız.
Çok daha bu akıllı müşteri etkileşimi ve dinamik operasyonun daha detayına girmeden sizlere günümüzde müşterinin öneminden bahsetmek istiyorum bir miktar. Şu soruyu soruyor olmak lazım. Ben bütün hani bu anlamdaki toplantılarda sorduğum sorulardan bir tanesi. İşletmelerin en değerli varlığı nedir? En değerli varlığı müşterilerdir. Bu en başından da beri de böyleydi. Şu anda da böyle. Şeyi düşünebilirsiniz. Hani bir örnek vermek gerekirse çok basit bir örnek. Bir esnafı düşünün. İlk bir dükkanını açtığını ve oturup işte mallarını dizdiğini ve ilk müşterisinin gelmesini beklediğini. Orada naif bir heyecan vardır ve ilk yapılan alışverişten sonra ilk alınan para biliyorsunuz Türkiye'de hani çerçevelenip duvara asılır. İşte o an o müşteriye verdiğimiz önem, şirketler büyüdükçe tabii ki süreçlerin ve şirketlerin büyümesiyle, süreçlerin karmaşıklaşmasıyla belki odaktan kayabiliyor. Ama bizim yapmamız gereken her zaman ve her zaman süreçlerimizin merkezine müşteriyi oturtmak. Dedim ya, en başından beri müşteri her zaman önemliydi. Ancak günümüzde çok çok daha önemli. Değişen şey nedir? Bildiğiniz gibi artık globalleşen ekonomiyle birlikte ürünler ve hizmetler sadece belli sınırlar içerisinde değil, dünyanın her yerine ulaşabilir noktada oldu. Bu da tüketicilere, müşterilere birden fazla, çok sayıda, sınırsız sayıda ürüne ulaşma imkanı sağlamış oldu. Tabii bu kadar fazla ürünün pazarda oluyor olması, hizmetin pazarda oluyor olması rekabeti de keskinleştirdi ve tabii ki bu maliyetlere yansıdı. Bu kadar çok seçenek, bu kadar çok müşterinin farklı fiyatta ürüne veya hizmete erişilebiliyor olmasının üzerine bir de internetin gelmesiyle birlikte müşterilerin ürünler hakkında ciddi şekilde neredeyse bir müşteri temsilcisi kadar bilgi sahibi oluyor olması artık müşterileri çok kuvvetli ve bu süreci, yani bu deneyimi, satın alma deneyimimin kuvvetli tarafı yaptı. Birçok pazarlamacı artık bu çağı günümüzde müşteri çağı olarak adlandırıyor. Evet, yani günümüzde artık bu statik bir müşteri ilişkisi yaklaşımıyla eski nesil satış, pazarlama ve müşteri hizmetleri yöntemleriyle yaklaşmamız mümkün değil.
Artık şirketler müşterilerinin kendine erişim kanallarını mümkün olduğu kadar genişletmek zorundalar. Yani bir müşteri size web sitesinden de ulaşabilmeli, telefondan da ulaşabilmeli, sosyal medyadan da ulaşabilmeli, e-mail atarak da ulaşabilmeli. Mümkün olan bütün kanallardan müşterilerimizin bize erişmesini mümkün kılmak lazım. Hepimiz deneyimlemişizdir. Ben bir ürün araştırdığım zaman, elektronik bir üründü. Ne olduğunu da söyleyeyim. Hani evimizde ufak bebeğim doğduktan sonra artık çok popüler günümüzde hepimiz çalışan insanlar olduğumuz için kameralar takıyoruz. Bu kameraları araştırırken bir model beğendim ve Türkiye'deki distribütörüne web sitesinden bulup bize erişin kısmından form doldurarak yazdım. Bu yaklaşık 2 sene evvelde, oğlum şu an 2 yaşını geçti. Hala bekliyorum. Tabii yani dönecekler mi diye bekliyorum, yoksa ben ürünü satın aldım, başka bir yerden satın aldım. Dolayısıyla bu çok basit bir örnek. Bunu birçok firmaların ölçeklendirebiliriz. Eğer biz pazarda, bu zorlu pazar koşullarında, ciddi rekabet ortamında müşterilerimizin bize ulaşmaya çabalarken bunun farkında olmuyorsak ve bu müşterilere dönmüyorsak çok ciddi bir yanlış içerisinde izlemektir. Bütün bu yeni değişen müşteri çağının gereklerini yönetmek için biz bir etkileşim, müşteri etkileşim modeli uyguluyoruz ve Microsoft Dynamics CRM de bu model üzerine gelişmiş durumda. Burada birkaç tane ekranda yapılan, yani anlattıklarımı destekleyen yapılan araştırmadan hemen bahsetmek istiyorum. Forbes dergisine göre pazarlamacıların %73'ü müşteri odaklılığını iş başarıları için gerekli görüyor. Bence az bir oran. Her geçen gün bu oranın artacağına inanıyorum. Ya da CMO Council'a göre satın alma deneyimi %70 oranında müşterilerin kendilerine olan davranışı nasıl hissettikleriyle şekilleniyor. Yani müşteri deneyiminden bahsediyoruz. Ve son olarak McKinsey'nin bir araştırmasında da müşteri hareketlerini üzerine yapılan ve müşteri deneyimi üzerine yapılan çalışmaların gelirleri, şirketlerimizdeki gelirlerin %10-15 oranında artmasına imkan sağladığını gösteriyor. Günümüzde müşteri etkileşimi de 3 tane temel fonksiyon önemli. Kişiselleştirme, proaktif olma ve öngörülebilir olma. Müşterilerinizle zaman içerisinde bir etkileşim kurarsınız ve müşterileriniz o deneyim sonucunda size belli bir güven kazanırlar. Siz de müşterilerinizle ilgili belli bilgiler toplamaya başlarsınız. İşte bu bilgiler elinizde doğru sistemler varsa Sizin doğru zamanda, doğru yerde, doğru mesajla doğru ürün ve hizmeti müşterilerinize ulaştırmanıza imkan sağlar. Bunu yaparken de sunduğunuz ürün ve hizmeti müşterinizin profiline göre özelleştirerek sunabilme imkanı sunar. Aynı zamanda müşterinize belli bir kontekst içerisinde bir sonraki ihtiyacında orada olmanızı sağlayacak proaktif bir şekilde ön alma imkanı sağlar. Ve bütün bu biraz evvel akıllı sistemlerden bahsederken bu etkileşimlerde oluşan verilerle de yapacağınız analizlerle de öngörülebilir aksiyonları almanız mümkün. Tabii burada bu özellikleri sağlayabilmek için bunları destekleyecek teknolojik altyapıya da sahip olmamız gerekiyor. Benden sonraki sunumda MEA bölgemizin CRM direktörümüz Ahmet Salama, Microsoft Dynamics CRM ile bütün bu müşteri çağının gereksinimlerini nasıl teknolojik ortamda yönetebileceğimizi sizlere göstermeye çalışacak. İkinci konumuz ise dinamik işletmelerin sahip olması gereken dinamik operasyonlar. Değerli misafirler, hepimiz biliyoruz ki çok rekabetçi bir ortamdayız. Maliyetler hepimizin omuzlarında çok ciddi bir yük. Çünkü diğer taraftan fiyat baskısıyla karşı karşıyayız, diğer taraftan da maliyetlerle karşı karşıyayız. Her işletmenin olduğu gibi karlılık ana hedef. Satışların ve verimliliğin artması, maliyetlerin düşmesi ve karlı büyümeden bahsediyoruz. Artık günümüzde bir ERP uygulamasının ihtiyacını tekrar tekrar anlatma durumunda kalmıyoruz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki birbirinden farklı şekilde çalışan departmanların tüm süreçlerini tek bir uygulama üzerinde eritilerek bir verim katmanının oluşturulması şirketlere çok ciddi anlamda bir üretkenlik sağlıyor. Örneğin siz bu dönemde bir ürününüzün maliyetini satış bazında veya müşteri bazında görebilmelisiniz. Aynı şekilde mağazanızdaki ürünlerin ne zaman biteceğini ve bir sonraki malı ne zaman oraya ikmal edeceğinizi ve hangi üründen kaç adet ikmal edebileceğinizi görmelisiniz. Üretim hattınız size görünür olmalı. ERP sisteminizle entegre olmalı.
Bunun dışında müşterileriniz size sipariş verdikten sonra siparişlerini değiştirebilme esnekliği sağlayabilmelisiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok konu sizin iş süreçlerinizdeki esnekliğinizi ve bunu da müşterilerinize yansımasıyla rakiplerinizden farklı bir pozisyona gelmenizi, bunun hem maliyet anlamında size avantajlı bir noktaya götürmesi dışında aynı zamanda müşterinizdeki deneyimi de iyi bir noktaya taşıması anlamında fayda sağlıyor olacaktır. Ne dedik? Maliyetlerin verim artışıyla birlikte düşmesi ve bu sayede yarattığınız bu esneklik sayesinde de müşteri deneyimimizin artışı. Değerli misafirler, Microsoft ERP ürünlerinde üretimden başlayıp mağazadaki uç POS ekranına kadar veya depoda ileri depo yönetiminden satın almaya, oradan e-ticarete kadar bir işletmenin üretici olsun, perakendeci olsun, profesyonel hizmetlerde olsun, A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek ERP çözümleri sunuyor. Ve bunu hem KOBİ seviyesinde hem kurumsal seviyede sunuyor. Yine bugün MEA bölgemizden ERP direktörümüz Karim Hanefi bizle olacak ve size Microsoft Dynamics AX'ın bu anlamda kabiliyetlerini sunum içerisinde göstermeye çalışacak. Son olarak sizlerle bir anket paylaşmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz anket Gartner'ın 410 adet CEO ve üst düzey yöneticiyle yaptığı bir anketten alınmış bir soru. CEO'lara şu sorulmuş. 5 yıl içerisinde teknolojik anlamda yatırım yapmayı planladığınız alanlar hangileridir? Bakarsak en tepede çağımızın nimeti olan ve pazarlama bütçeleri çok yüksek olmayan firmalar için çok önemli bir olanak olan dijital pazarlamayı görüyoruz. İkinci, müşteri odaklılığı dedik. Müşteri deneyimini, deneyim yönetimini görüyoruz. Ve sırasıyla ekranda gördüğünüz gibi e-ticaret, iş analitiği, bulut, büyük veri, veri bilimi, kurumsal mobilite, tedarik zinciri ve izlenebilirliği, şeffaflığı, ürün maliyet analitiği, mobil ticaret ve ileri seviye raporlama görüyoruz.
Size sormak istediğim soru sunumumu bitirirken şu. Siz kendi firmalarınızla ilgili 5 yıllık planda neler düşünüyorsunuz? Bu ekranda gördüğünüz maddeler sizin de hedeflerinizin arasında mı? Eğer öyleyse Türkiye'de 1000'in üzerinde müşterimizde çözümlerimiz çalışıyor. Sizleri de bu aileye katıp sizlerle birlikte başarıya koşmak istiyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum katılım gösterdiğiniz için. Umarım faydalı bir etkinlik olur. Bütün ekibimizle birlikte ve iş ortaklarımızla birlikte gün sonuna kadar burada olacağız. Herhangi bir paylaşmak istediğiniz konu söz konusu olursa bizlere erişirseniz çok seviniriz. Tekrardan teşekkür ediyorum.